Merhabalar dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün bin abone olduk. Öncelikle tekrardan hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Bu benim profilim. I D numaram yazan numara. Şimdi profilime gelecek olursam tank main'liyim. Oranlarım düşük. Ve beni ben olduğum için sevdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Global Franco nickimin olmasının sebebi kanalımın daha ileriye gidebilmesi için böyle dikkat çekici bir isim olmasıydı. Ve bunu da çoğunuz biliyorsunuz zaten. Ee, bu oranların düşük olmasının birkaç sebebi de var. Yani tank main'li bir arkadaşınızım. İşte Tigreal'la en başından beri oynadığım main hero'larımdan bir tanesi. Franco'yla beş yüz küsür maçım var. Khufra, Grock ve bir diğer tankımız da Jabe Akai olması lazımdı. Beni ben olduğum için, sevdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, beni seven kadar maalesef sevmeyenler de var. Ee, ismi görüyorlar adamlar. Bakıyorlar beğeni sayısı yüksek. Sürekli bir olumsuz yorumlar. Oyun oynarken geriye düştüğümüz <laughs> zaman sürekli bir olumsuz yorumlar. Bunlar beni yıldırmıyor tabii ki. Çünkü kemik kitlem, hepinize yine <laughs> teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten insanlar nedense kuduruyor yani. Ben kimseye globalim falan demiyorum yani. Ee, bu oranların hepsi sıralıdaydı. Yani öyle gidip de kimse gibi klasikte oran kasmadım. Mevcut sezonda maalesef ki klasik oynamak zorundayım. Çünkü kredi puanım çok düşük. Bu benim profilim ve şu fotoğraf gerçek değil tabii ki. Profilim bu benim. Şu an efsane dörtteyim. Kredi puanım düşük olduğu için sıralıya giremiyorum. Bir defa A F K kalmak zorunda kaldım. Önemli bir şey olmuştu. Bir diğerinde de adam biri yaratıcıya laf ediyordu. Onun için oyundan çıktım ve onun gözünü korkuttum. <laughs> Şimdi seni bulacağım diyerek.
Şu an ee, kredi puanım seksen altıya geldi artık. Çünkü yirmiye yakın bir kredi cezası yemiştim. Bayağı bir yetmişlerdeydi yani kredi puanım. Nedense oyun bize bol bol veriyor <laughs> böyle durumlarda. Ee, yine tekrardan söylüyorum. Beni ben olduğum için, yani öyle bir ünlülüğüm olmadığı, işte bir global olmadığım, desteklediğiniz için böyle hepinize teşekkür ediyorum yani. Benim ee, global olmadığımı da hepiniz kemik kitlem zaten biliyor. Bana destek veriyor ve videolar gerçekten çok güzel beğeniler atıyorsunuz, yorumlar atıyorsunuz. Yani Mobile Legends'da bin abonenin üstündeki kişilerden daha fazla videolara yorum geliyor. Bu müthiş bir şey. Gerçekten yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu videoda böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bundan sonraki serüvende neler olur bilemiyorum ama şu an için bir şeyler başardık. Kendinize tekrardan iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.